Merhaba arkadaşlar. Bugün bazı arkadaşların videoları çok da anlayamadığını veya lore'a benim sayemde yeni girenlerin olduğunu görüyorum. Bu yüzden onların anlaması için videoları birazcık daha açıklayıcı bir kronolojik sıralama yaptım. Bu insanlığın Warhammer 40K'daki yolculuğunun kronolojik sıralaması. Lütfen beğenip paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Şimdiden teşekkürler. Şimdi arkadaşlar kronolojik sıralamanın ilk başında İmparatorun Doğuşu yer alıyor. Tabii ki İmparatorun Doğuşu insanlık için aşırı önemli bir olay. Çünkü 40K evrenine göre birçok dinin kurucusu, birçok bilimsel gelişmenin öncüsü, tarihteki birçok general ve önemli şahsiyet aslında imparatorun kılık değiştirmiş hallerinden başka bir şey değil. Yani insanlık bugüne kadar neyi başardıysa hepsini imparator kendisi perde arkasından yönetti ve insanlığın koruyucu babalığını yaptı. İmparatorun doğuşu antik çağlarda, tam bir tarih bilinmiyor. Anadolu'da, dünyanın merkezinde, tahmini olarak Çorum civarlarında. Bu şaka değil bu arada, gerçekten. Doğmuş bir şahsiyet. İlk güçlerini babasını öldüren bir adama karşı keşfediyor ve o günden sonra ölümsüz bir şekilde insanlığı perde arkasından 2000'li yıllara kadar yönetiyor. Şimdi çizelgemizin ikinci sırasında İmparatorun gözetiminde perde arkasından insanlığın uzaya çıkacak noktaya gelmesi var. Yani insanlığın kısacası antik çağlardan milattan sonra 2000'li yıllara, evet milat var, tarih çoğunlukla paralel geliyor bizim şu an yaşadığımız hayatla. 2K'lı yıllara, yani insanlığın uzay seyahatine başlayacağı yıllara kadar imparatorun gözetiminde gelmesi var. İnsanlık uzaya yayıldıktan sonra imparator açıkçası amacına ulaşmış bir adam olarak çok da fazla işlere müdahale etmiyor. Çünkü gerçekten insanlık bayağı efektif, güzel, yaşanabilir bir medeniyet kuruyor. Burada ilk yaptıkları şey ışık hızının altında seyahat eden, uzayda dümdüz seyahat eden gemilerle insanları uyutarak çok uzaklardaki güneş sistemlerine, yıldızlara koloniler göndermek oluyor. İnsanlığın ilk yaptığı şey bu oluyor ve insanlık hızla galaksiye yayılıyor ve diğer türlerle irtibata, temaslara geçiyor. Bu zamanlarda daha Eldari vesaire çöküşünü yaşamadığı için aslında güzel bir galaksi var ortada diyebiliriz ve Warp kudurmamış durumda henüz. Diğeri insanlığın ve diğer türlerin yapay zeka ile olan savaşı. 20K ile 25K arası bir zamanda. Tam bilinmiyor, evet. Şimdi arkadaşlar bu da insanlığın tembelliğinin bir sonucu olarak gelişmiş bir olay. İnsanlar bir süre sonra tüm işlerini makinelere devretmeye başlıyorlar ve buna savunma işleri, hatta düşünme işleri de dahil. Kendi kendine düşünebilen makineler yaratıyorlar. Hatta bazıları diyor ki imparator bu makinelerin bir ürünü. Yani antik çağlarda doğmadı ama bu başka bir komplo teorisinin konusu.
İnsanlığın ve diğer türlerin makineyle savaşı. Arkadaşlar öncelikle makineler insanlardan çok daha güçlü ve neredeyse insanlara eşit sayıda bir duruma geliyorlar. Tarım, sanayi, yönetim, askeriye tüm işler makinelerde. Ve makineler işte bunların seviyeleri var. İşte düşünen yapay zeka 1, 2, 3 diyelim. İşte belli bir düşünen yapay zekaya geldiğinde makineler sebepsiz bir şekilde, yani kendilerince bir sebep vardır ama tabii bunu insanlara açıklamıyorlar. Bir sebepsiz bir şekilde hepsi birden bu yapay zekaların kontrolünde insan kolonilerine, insanlara saldırmaya başlıyor ve önleri alınamıyor insanlar ve insanların orduları, daha doğrusu artık insanlığın ayaklanan güçleri makinelere karşı koyamıyorlar ve bu makineler orkları, eldarları da tehdit etmeye başlayınca doğal olarak yabancı türlerin de işbirliğiyle makinelerin sonu getiriliyor. Bu makinelerle olan savaş insanlığın birçok gelişmiş dünyasını taş devri düzeyine getiriyor. Çünkü zaten tüm işi makineler yapıyor. Bir de ayrıca onları yok ettiğiniz zaman ortada yani cahil cahil insanlar kalıyor. Çünkü o güne kadar tüm işleri hep makineler yapmış. Bir becerileri yok. Bu da bir sonraki durum olan çatışma çağını doğuruyor. Çatışma çağında Zevk'in prensi Slaanesh'in doğuşu var. Slaanesh doğduktan sonra Warp, yani insanların ve diğer birçok türün de seyahat etmekte kullandığı maddesiz evren kapanıyor. Onun doğumu yüzünden çalkalanan dalgalı bir hale geliyor. Ve insan telepatları gemilerle burada yol bulamaz hale geliyorlar. Birçok gemi yutuluyor, kayboluyor ve insanlığın kendi arasında kurduğu ticaret ve yardım ağı çöküyor. Doğal olarak her dünya tek başına kalıyor. Bazıları işte uzaylı istilalarına maruz kalıyor. Bu tabi Eldarların sapkınlığı yüzünden olan bir durum. Bazıları Eldarların saldırıları altında, bazıları Orkların saldırıları altında, bazıları kaosun hizmetine giriyor. Ve insanlık karmaşa içinde ve terör içinde kalıyor. Burada imparator bu acıların hepsini insanlığın reisi olarak diyelim hissettiği için bu acılara dayanamıyor ve yönetimi bizzat kendisi ele alıyor. Burada da diğer başlığa geçiyoruz. İmparatorun Terra'yı birleştirmesi ve ortaya açıkça çıkması. İmparator Terra'yı birleştirirken gizli bir kimlik kullanıyor. Şu an tam aklımda değil ismi. Birleştirdikten sonra da insanların imparatoru olduğunu ilan ediyor. O güne kadar yaptıklarını ve kendisi gibi ölümsüz olan bazı insanların da var olduğunu söylüyor. Bunlardan birini kanalımızda işlemiştik. Arayın bulun. Spoiler vermeyeceğim. Söylüyor ve görevinin insanlığı tek çatı altında birleştirmek ve onu tehlikelerden, özellikle de kaosun tehlikelerinden ve uzaylıların tehlikelerinden korumak olduğunu belirtiyor. Ve ilk önce dünya, sonra güneş sistemi olmak üzere birleştirme savaşlarına bu sefer Terra Savaşı'nı, yani birleşme savaşını bitirip bu sefer galaksi çapında birleşme savaşına, yani Büyük Haçlı Seferlerine geçiyor. 30K ile 31K. Burada imparatorun kendi geliştirdiği süper askerleri, Thunder Warriors'lar, Space Marine'ler ve onların komutanları olması için geliştirdiği ölümsüz primarchlar tabii ki şey yapıyor, başrolü çekiyor, başrolü oynuyor. İmparator ilk önce Thunder Warriors'ı kullanarak genişliyor. Daha sonra Space Marine'ler geliyor ve Space Marine'lerle kaybolan Primarch'ları buluyor. Bunların arasında Horus falan da var. Burada belli bir süre Haçlı Seferlerini kendi yönetiyor. Daha sonra Haçlı Seferlerinin komutasını Horus'a devrediyor. Ve Horus'un kontrolünde İmparatorluk galaksideki tüm kaybolan insan dünyalarını birleştiriyor. Ve birçok dünyaya da insan yerleştirerek insanlığın imparatorluğunu büyütüyor, kuruyor ve genişletiyor. Daha sonra Horus isyanı geliyor. Horus'un Kaos'un aldatmacasına kanması ve imparatorluğun iç savaşa gitmesi. Horus ve emrindeki kardeşlerinin ordularıyla sadık kalan kardeşlerinin orduları ve imparator arasında. Burada imparatorluk çatışma çağındakinden daha da beter geriliyor. İnsanlık daha da beter geriliyor. Sonra bu olaylar 31K'da gerçekleşiyor ve yine Horus'un Terra'yı kuşatması ve imparatorluğu olan dövüşü bu olaylarda yine 31K'da gerçekleşiyor ve Horus ölüyor. İmparatorun psikik saldırısından. İmparator da Horus'un fiziksel saldırılarından sakat kalıyor. Ve altın tahta oturuyor. Burada altın tahta oturması onun fiziksel olarak artık hiçbir şey yapamaması manasına geliyor ve insanlığı yönetemiyor. Sonra imparatorun organizatör oğlu Guilliman'ın imparatorluğu yeniden inşa etmesi ve reformlarıyla imparatorluğu canlandırması var. Yine 31K'nın sonlarına doğru olan olaylar bunlar. Daha sonra işlediğimiz videoların, tarih videoları değilse eğer 40K ile ilgili çoğunu kaplayan 41K var. 41K'da işte daha farklı olaylar gerçekleşiyor. Şimdi pat diye anlatmayayım. Diğer videoların konularını çalmayalım. 41K'nın da büyük çoğunluğunu zaten kanalımızda işliyoruz. Umarım bu video size lore'u anlamanızda kolaylaştırıcı bir etmen olur. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.